13 yıldır eczacıyım. 3 haftadır aldığım keyfi mesleğimden 13 yıldır hiç almadım. Hastalar adlı bir şiirine denk geldim. Çok etkilemişti beni. Kanayan bir yaraya dokunduk sanırım. Devamını getirelim, büyütelim bu işi dedik. HPV aşısının gündeme gelmiş olması, ilk gün hemen bir 5 kişinin aşısını karşıladık. HPV aşılarının da devlet tarafından karşılanması gerektiğini düşünüyordum. Türkiye'nin her yerinden başvuru geliyor. Bunu biraz da ülkenin her yerine de yaymak istiyoruz.
Senin hikayende bu haftaki konuğumuz eczacı Cem Kılınç. Cem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aşı bursu kampanyası başlattınız. Aşı bursu fikri nasıl ortaya çıktı?
Aslında biraz tesadüfen oldu. Sanırım 3 Haziran'da nöbetçiydim eczanemde. O gün de ünlü şairimiz Nazım Hikmet'in de ölüm yıl dönümüydü. Biraz onların şiirleriyle hemhal oluyordum gece saatlerde. Hastalar adlı bir şiirine denk geldim. Çok etkilemişti beni. Yani şöyle şeyler geçiyordu. Çok şükür insanız, ilacımıza umudu katmasını biliriz, hastalar iyileşeceksiniz gibi sözler geçiyordu. Ondan çok etkilenmiştim. HPV aşısını da daha önceden biliyordum ve bu pandemi sürecinde yaşamış bir eczacı olarak aşıların da ne kadar kıymetli olduğunu toplumunda gördüğü bir zaman diliminde aslında HPV aşılarının da devlet tarafından karşılanması gerektiğini düşünüyordum. Aklıma böyle bir burs kampanyası geldi. Ayda bir kadının HPV aşısını karşılarım, nöbetimi gerekiyorsa onun için tutarım diye düşündüm. Sonra sosyal medyada bunu yayınladım. Sonra çok fazla talep geldi. Bir başvuru formu yaptık. Çok fazla talep gelince eczacı arkadaşlarımla da iletişime geçtim. İlk gün hemen bir 5 kişinin aşısını karşıladık. Daha sonra da bu dayanışma büyüdü. Şu an 52 arkadaşımızın aşılarını yapmış olduk.
Sistem nasıl işliyor peki?
Sistem gayet aslında amatörce ama bir yandan da böyle iyi organize olmaya çalışıyoruz. İşte değişik şehirlerde, yani Türkiye'nin her yerinden başvuru geliyor. Bunu biraz da ülkenin her yerine de yaymak istiyoruz. Dolayısıyla oralardan eczacı arkadaşlarımızla temasa geçiyoruz. Zaten halihazırda tanıdığımız eczacı arkadaşlarımız var. Kendileri de burs veriyorlar. Ya da bir burs veren olduğunda o aşıyı bir şekilde o eczaneden temin edip hastaya ulaştırmamıza yardımcı oluyorlar. Sonra da kişi kendi, işte atıyorum mesela en yakın Ordu Ünye Yüceler Köyü'nden bir üniversite öğrencisi arkadaşımız başvurdu. Ünye'de bir tanıdığımız eczane vardı. Kendisi o eczaneden aşısını aldı. Sağlık ocağında vurundu. Şimdi ikinci, üçüncü dozunu bekliyor. Ona burs veren varsa da onunla da birbirlerine iletişime geçiriyoruz. Hem teşekkür etmek istiyorlar. Öyle de hem bu konuda bir suistimal olmadığını da hissettirmek açısından bizim için önemli oluyor.
Meslektaşlarınızın dayanışmasını nasıl buluyorsunuz?:
Esasında çok kıymetli. Çünkü yani bu dayanışmaya eczacılar katkı koymamış olsa yani Türkiye'den gelen her bursu, yani her burs imkanını bursiyer bulamazdık. Çünkü nihayetinde soğuk zincir aşı. Öyle bizim kargoya verip gönderebileceğimiz bir şey değil. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde neredeyse şu an bu aşılamayı yapabiliyorsak bunu eczacı arkadaşlarımızın desteğiyle oluyor. Tabii bu dediğim gibi yani arayıp da bulduk ki bizi bulanlar oldu. Ama neden daha fazla büyümesin diyoruz biz. Çünkü yani 25 binin üstünde eczacı var ülkede. Her biri belki bir ay bir nöbetini bir kadın için tutsa çok fazla aşılama olur. Hem de bu konuda farkındalığı bayağı arttırmış olur diye düşünüyorum şahsen.
Sosyal medyadan, gerek diğer medya organlarından, geleneksel medyadan nasıl tepkiler alıyorsunuz? Geri dönüşler nasıl?:
Valla gerçekten yani 3 haftadır var. Ben 13 yıldır eczacıyım. 3 haftadır aldığım keyfi mesleğimden 13 yıldır hiç almadım. Dolayısıyla burada geri dönüşlerin de etkisi oluyor. Yani insanların bu dayanışma duygusundan da çok etkilendiğini görüyoruz. Aynı şekilde o bize de yansıyor. Daha fazla katkı koymak istiyoruz. Daha yaratıcı kılıyor sizi. O yüzden sosyal medyadan gelen tepkiler zaten kıymetli oluyor. Onun dışında bizle iletişime geçen basın emekçileri de oldu. Röportaj da verdik. Televizyon kanallarında, YouTube kanallarında da çıktı bu. Yayılmasına katkı oldu. O yüzden bizim için kıymetli, bize daha fazla şey yapmamız için kamçılayan bir şeye dönüşüyor aslında böyle geri dönütler almış olmamız.
İsmini vermeden ilk bursiyeriniz kaç yaşındaydı? Nasıl başladı? Çünkü ilkler önemlidir her zaman bu tarz şeylerde.
Hı hı.
İnsanın en heyecanlı olduğu anlardı. O anı anlatır mısınız?:
Yani ilk bursiyerimiz bir lise öğrencisiydi. Yani o ilk gün hemen gelen daha az mailin arasından seçtik. O da şaşırdı. Bir anda hani kendisine böyle bir olanağın imkan verilebileceğini düşünmüyordu. Böyle gayet duygusal bir telefon görüşmemiz oldu. Yani burs çıkanları arıyoruz. Hem HPV'yi anlatıyoruz, aşıyı anlatıyoruz, sürecini nasıl işleteceğimizi anlatıyoruz, ikinci, üçüncü dozu anlatıyoruz.
Yani çok kıymetliydi yani bizim için. Zaten ondan sonra herhalde o ilk görüşmenin sonrasında biz de bir haz aldık ve ya biz bunun üstüne düşelim, bir kanayan bir yaraya dokunduk sanırım. Devamını getirelim, büyütelim bu işi dedik. Sonra gerisi geldi. Dediğin gibi o ilk görüşmenin bizde de böyle bir etkisi oldu.
Kadın hareketlerinden, kadın dayanışma platformlarından nasıl size herhangi bir dönüş oldu mu veya katkı sunanlar oldu mu?
Çok fazla böyle hani birebir bir dönüşten ziyade bunun gündeme gelmiş olması, HPV'nin gündeme gelmiş olması, HPV aşısının gündeme gelmiş olması sonrasında onlar da bu konuyu gündeme taşıdılar. Öyle bir katkısı oldu aslında bizim yapmak istediğimiz şeye. Dolayısıyla aslında onların da hedefi olan bir şeydi ama böyle bir farkındalık oluştu. 2-3 haftadır sosyal medyada HPV konuşuluyor. Çok fazla kişi bu konuya dair bilinçlenmiş durumda, merak ediyor. Biz bilinçlenseler de aşıya ulaşım zor, çok pahalı 3 dozu. Onun devletin karşılamasını gerektiğini ama biz bunu farkındalık yaratarak da bu süreçte ne kadar kişiye yetişebiliyorsak o kadar kişiyi aşılarız diye.
Aslında temelde yatan şey bu farkındalığı büyüterek geri ödeme kapsamına aldırmak.
Tabii ki aslında geri ödeme kapsamını almak. Çünkü dünyada 100'e yakın ülkede bunun geri ödemesi var. Aşı takviminde hatta çocuk yaştan itibaren 9 yaşından itibaren bu aşı olunabiliyor. Hatta bunun bir örnekte karar da var. Dava 2013 yılında alınmış. Aslında bu da hukukçular araştırabilir. Bu geri ödeme kapsamının da dahil edilip kazanılmış dava var. Onun gerekçesinde de şöyle bahsediliyor. Yani neredeyse %90 rahim ağzı kanserini engelleyebilen bir aşı var. İnsanlar prim ödeyip sosyal haklardan istifade edebilme hakları varken bu karşılanmıyor ama bu aşı yapılmadığında insanlar rahim ağzı kanseriyle karşılaştığında bunun masrafı, tedavisinin masrafının kat kat daha fazla olması vesilesiyle de aşının devlet tarafından karşılanması gerektiği yazıyor aslında. Biraz da bence gündeme gelmesi ve bu konuda biraz basınç oluşturması gerektiğini düşünüyorum.
Peki amatör olarak başladınız. Bu süreçten sonra geri ödeme kapsamına alınmazsa bunu profesyonel bir zemine taşımayı düşünüyor musunuz?
Bunu daha düşünecek pek fırsat bulamadık. Yani şu an böyle gidiyor. Bizim umudumuz devletin bu aşıları halkına karşılaması. Yani biz sağlığın doğuştan kazanılmış bir hak olduğunu düşünüyoruz. Yani biz eczacılık yemini ediyoruz. Üniversiteden mezun olunca öyle beyaz önlüğü bize veriyorlar. Orada yemin ettiğimiz şeyler arasında işte düşkünlere yardım etme, halk sağlığını, insanların sağlığını en önemli değerimizi olacağına dair ifadeler kullanıyoruz. Yani bunu yaparken bu yemin etmiş insanlar olarak biz bu kadarını öğrenebildik şu ana kadar. Yani aklımıza amatör bir şekilde bu kadarı geldi. Ama burada daha çok devletin bu meseleye el atması gerektiğini düşünüyoruz.
Aşı bursu için bir çağrınız olursa, hani gerçekten burs vermek isteyenler için neler söylemek istersiniz?
Birçok kadınla telefonda konuşma şansımız oldu bizim. Yani böyle mekanik konuşmalar da değil, neredeyse her birisiyle yarım saat konuşuyoruz. Çok duygusal anlar yaşanıyor, ağlayanlar oluyor. Onun basıncından, ailesine söyleyemediği için, bilmediği için, tam bu konu hakkında bilgi verilmediği için, bilse mali nedenlerle bu aşıya ulaşamadığı için çaresiz kalma hissiyatı. Birçok bunun etkisi var. Biz onlarla dayanışma aracılığıyla dokunduğumuzda çok mutlu oluyoruz. Yani insanların bu kampanyaya destek vermesi bence onlara da iyi gelecektir diye düşünüyorum. Özellikle meslektaşlarımdan bu konuya eğilmelerini rica ederim. Çünkü yani eczacılık sadece bir yani ilaç laboratuvarı değil eczane der bir Haldun Taner'in oyununda. Gerçekten öyle. Yani bir sürü hikaye gelip çıkıyor bizim eczanelerimize. Bir sürü dert dinleriz, bir sürü konuya derman oluruz. Bence bu da bu kapsamda değerlendirilmesi gereken bir konu. Toplumsal bir soruna merhem olmuş oluruz. Bunları söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.